Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ne mi yapacağız? Bugün Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Kaybedersek de süper şey, süper, süper neydi? He, konuşamadım, özür dilerim. Süper şehir saldırısı var, onu oynayacağız. Hemen şu şampiyonaya biz bir girelim. İlk başta dükkandaki ücretsiz bir şeyimizi alalım. Acaba nedir? Acaba nedir? Nedir? Ücretsiz kutu. Bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Hiç şaşırmadım gerçekten. Çünkü kaç gündür hiçbir şey çıkmıyor ki abi ya. Yani normaldir. Şimdi yeni görevler gelmiş. Hemen hemen biz burayı bir Shelly ile oynayalım. Zaten max ya. Öyle daha avantajlı olabilirim. Normalde hep kaybederim bunlarda. Hiç yani en fazla bir aşama. Ya da onu da hiç yapamazdım. Bakalım burada yap, yapabilecek miyiz yoksa hiç yapamayacak mıyız? Zaten dört tane hakkımız var. Arkadaşlar. Ha, burada şeydi herhalde. Burada zaten hepsi yıldız güçlü ve istediğin aksesuarlı olabiliyordu. O yüzden tamam. İstediğim karakterle girerim biraz sonra. Tabii ki de onu tahmin edebiliyorsunuzdur. sekiz bit. Neden? Çünkü onda ekstra bir can var. O yüzden arkadaşlar bir kere öldüğüm zaman tamamıyla yenilmemek için sekiz bitle oynayacağım. Güzel değil mi? Evet. Yani ölüyorsunuz, aynı yerden tekrar canlanıyorsunuz. Ondan sonra düşmanı pat pat öldürüp kazanıyorsunuz. Ne güzel ya. Oh be. Of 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 of. İşimiz zor vallahi ya. Bir Jackie, bir Jessie, bir de Rosa. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi geliyoruz. Bari şunu yeneyim bari. Gel buraya. İşte bu. Tamamdır. Ama olmadı ki ya. Olmadı. Yo. Rosa nerede Rosa? Ha, Rosa şurada. Rosa şurada. Ultimi attım, olmadı. Hadi. Hadi Gale ya. Gale. Daha ilk maçtan ya. Daha ilk maç ya. Daha ilk maçtan yattık ya.
Tüh. Neyse arkadaşlar. Bu sefer sekiz biti alıyorum. Ondan sonra da keyfime bakıyorum. Nasıl? Nerede ki? Ha, burada. beşinci seviye bir daha. Ha. Ekstra bir can. Mükemmel. İlk başta şurada neler neler var onlara da bakalım. Ha, bu arada unuttum. Bunlar bile var. Evet, her şampiyona gününde hep bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bugün emin olun ki bir tanesini açacağız. Yani o da büyük büyük kutu ne olacak ki? Yani üç bin tane biriktirebilsek iki taneden bir tane, iki tane mega kutudan bir tane karakter çıkar diye düşünüyorum ama nerede? Nerede o günler? Oo, birisi daha sekiz bit almış abi ya. O da ekstra bir cansa yandık. Aynen, o da ekstra bir can. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu ultisi geniş değil. Geniş olsaydı bakın. Yeniden doğdu. Gel buraya. Gel. Siz bunu kazanamayacaksınız asla. Öldüm. Aynı yerden tekrar başladım. Ne oldu? Hadi öldüreyim mi? Öldüreyim mi seni sekiz bit? Hadi. Hadi. Ha, aksesuar şey. Ultin neredeyse oraya ışınlanıyorsun. Güzelmiş. Bunu da denemiş olduk. Oo, bizde yedi tane var. Taş. Hadi bakalım, ne haber? Hadi gelin buraya, gel gel gel. O kadar ulti açmışız boşuna mı? İşte bu adamım, işte bu. üç yüz tane yıldız puanı bizim herhalde. Eyvah, sekiz bit geldi, kaç. Kaçma. Çünkü kaçılacak bir şey yok. Maç bitti. İşte bu. Arkadaşlar büyük kutu garanti. Evet. Ama hiç yenilmezsem arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. O da tabii ki de mega kutu açmak. Yani bu videoya yetişmezse bu yıldız puanını biriktirip alabilir miyim diye düşünüyorum. Yok, alamayacağım. Maalesef. Ya bu videoya yetiştireceğiz ya da yapacak bir şey yok. Zaten yirmi saat sonra bittiği için bu şampiyona yapacak bir şeyimiz yok. Hemen ultimi kurdum buraya. Eyvahlar olsun. Eyvah. Yapma böyle bir şey.
Arkadaşlar oyunun meşhur sıkıntısı olan internet sıkıntısı yine karşımızda, bari burada yapma ya. Abi ya öldüm ya. Yani oyunun meşhur hatası bu. Hadi Bibi'yi öldürmem lazım var ya. Bibi ölmezse bu iş yatar. Hadi. Ya hiç taşı olmayan Brock'u öldürdüm. Hadi, hadi Bibi ölecek. Öleceksin Bibi, öleceksin. Şurada Dynamike'ın ne işi var? Vagonla ilerliyor böyle. Çekilin yoldan. Yapma ya, yapma. Lütfen. Hadi birisini öldürürsünüz ya. Herhalde bu maç şöyle gidecek. Bir kazanacağız, bir kaybedeceğiz. Bir kazanacağız, bir kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Arkadaşlar önümüzdeki ödüle bir bakalım en iyisi. Büyük kutuymuş. Zaten büyük kutuyu yani ne olursa olsun açacağız anlamına geliyor. Of, yapacak bir şey yok. Ben mega kutu açacağım. Hatta diyelim ki bu etkinlik bitti mi? Şey yapacağım. Neydi ya? He. Karakterlerimin rütbesini yükseltip arkadaşlar ee, yıldız puanı biriktireceğim de bunlar çok güçlü ya. Bunları yenmemiz imkansız gibi gözüküyor ama bu hayatta imkansız denen hiçbir şey yok. Şuraya ultimi kurdum. Öldüremezsin beni, beni Pam. Öldürdü. Olamaz. Olamaz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Birisini öldürdüm. İşte bu. Öldüremezsin beni Pam. Bunu itiraf et artık. Beni öldüremeyeceksin. Öldürdü. Aa, arkadaşlar. Bu ekstra bir can şöyle bir maçta sadece bir kere kullanabiliyorsunuz onu. Bu ne garip bir şeymiş ya. Ben de her zaman oluyor zannettim. Oho, biz kaybettik ki. Arkadaşlar bu iş yatar ya. O zaman bu da son elimiz. Evet. Hep yenilgi, hep yenilgi. Daha ne yapalım ki? Değil mi? O zaman son maçımıza girelim. Kazandık, kazandık, kaybettik. Böyle bir şey olamaz. Kazanırsak arkadaşlar bir mega kutu garanti.
Ve böylece iki tane büyük kutu diyecektim ama onları her zaman bir kere bir kereliğine açabiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bir tane Nani, bir tane şey, bir tane de Crow, bir tane Nani, bir tane sekiz bit işte. Ben konuşamadım yine. Yok, sekiz bitin de canı ekstra bir can. Gördüğünüz gibi. Hadi işte bu ikisini birden öldürdüm var ya. Arkadaşlar şurada Dynamike'ın ne işi var ya? Yani her zaman tam yarıya geldiğimde hep Dynamike'ı görüyorum. Bari o da gelsin bize yardım etsin ya, değil mi? Hemen kazanalım hemen. Arkadaşlar kazanmazsak olmaz. Bu son maçımız. Garanti son maçımız. Öldün. Çık. Ya ama Nani çok sıkıntı ya. Nanik. Nanik. Öldün. Uf, yirmi sekiz canım kalmış. Yapma. İyi ki benim taşım yokmuş. İyi ki. Hayır hayır, işte bu arkadaşlar, kazandık be, kazandık. İşte bu. Yes be. üç yüz tane daha kazandık ve bir mega kutu garanti. Şimdi açamayacağım maalesef arkadaşlar. Ama karakter çıkarsa size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, abonemizi yükseltelim. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ha, like atmayı unutmayın, bir de güzel de bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Hadi görüşürüz.